In the sleazies, smoking the Zaza, they go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open his lata, then he dancing my chata. Smoking the Zaza, they go straight to the Mata. Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Then I'm open his lata.
Hey, hey.
She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry.
Ellerim bağlı hem kolum, ne tadım kaldı ne tuzum. Kırık bir cam gibi tuz buzuma, senin yüzünden.
Bebeğim, sevmek cesaret ister.
Ama sen korkaksın, hiç bulaşma, yaklaşmazsın gerçek aşklara demiş.
Sen deme dünyada belə insanlar varmış. Qəlbində dərdi varsa da mənə göstərmədi o. Səni gördüyüm gündən adını dəyişmişəm, qoymuşam səni.
O kadar kahve içtik, hatırı kalmadı. Enayi abi dedik, yanlış anladı.
Bu yangınlara ömrünü harca, derdi fakir çeker anca. Ölüleri gömdü kimleri ancan. Bu katil.